Evet sevgili Nostalji Vakti izleyicilerim. Bugün sizlere Kadıköy Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nden sesleniyoruz. Türk sinemamızın ve Türk tiyatromuzun temel taşlarından çok kıymetli Suna Selen hocamızla birlikteyiz. Suna ablacığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, programımıza konuk olarak e, bizi onurlandırdığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim beni çağırdığınız için. Sağ olun.
Suna abla, ilk olarak e, tiyatroya nasıl girdiğinizi ve ne şekilde girdiğinizi öğrenmek istiyoruz.
Tamam. Şimdi efendim, e, ben e, Atatürk Kız Lisesi'nde okudum. Atatürk Kız Lisesi o zamanlar ilk pilot Anadolu Lisesi'ydi.
Hı hı.
Daha sonra Anadolu Liseleri çoğaldı. Bizimki ilk Anadolu Lisesi'ydi.
Evet.
Beşiktaş'ta okuyorduk ve Beşiktaş'ta da tam akademinin yanında.
Hı
Ee, benim ailem avukat olmamı istiyordu. Çünkü annem babam hukukçuydu. Babam avukatlık yapıyordu. Annem evlenince avukatlığı bırakmıştı.
hı.
Ve onların şeyine göre, e, düşüncesine göre ben okulu bitirip hukuka girmek durumundaydım. Ondan sonra da avukat olacağım. Şimdi okulda orta üçteyken ben bir müsamerede Timurlenk rolü oynadım. <laughs> Timurlenk rolü oynadım fakat Ankara'dan gelenler filan da işte röportaj yaptılar Ankara Radyosu. Çok beğenmişler ve müdür hanımla konuşmuşlar. Bu çocuk çok yetenekli tiyatroya. E şimdi erkek de oynuyorum, bir de Topal Timur oynuyorum, küçücüktü.
Tabii.
Bunu tiyatroya yönlendirin demişler. Müdüremiz Adnan Esen işte e, babamla konuştu okul aile birliğinde ve dedi ki bu çocuğu konservatuvara verin.
Hı hı.
Şimdi babam da hem biraz çapkındı hem hocalarla iyi geçinmeyi pek severdi.
Hı hı.
Dolayısıyla babam tabii ki evet demiş. Şimdi ama annemi ikna etmek lazım. Evde konuşuyorlar. Annem, babam diyor ki, bak hanım diyor, e, bu kızı konservatuvara yollamak istiyorlar okuldan diyor. Ne yapacakmış konservatuvara gidip diyor anne. E diyor fena mı diyor. Eğer diyor konservatuvara giderse düzgün konuşmasını öğrenir. Hakimi etkiler, iyi dava kazanır. Ben iyi dava kazanayım diye aile e, fikir birliğine vardı ve beni konservatuvara yolladı.
Şimdi o zamanlar bu ilk Anadolu Lisesi'ydi ya, öğleden sonraları hangi şeye yeteneğiniz varsa, hangi e, sanat dalına ya spor dalına sizi oraya yolluyorlardı.
Hı hı. Hı
Böyle bir çalışmaları vardı, yetiştiriyorlardı. Bizim okuldan çok müzisyenler, piyanistler, çok e, sanatçı yetişti.
hı.
Ben de tiyatroya gittim. İşte tiyatroda e, çok iyi hocalarım oldu. Ercüment Behzat Lav, Max Meinecke ki o şeyden gelmişti, dışarıdan gelmişti.
Hı hı.
Ankara e, Devlet Konservatuvarı için falan. İstanbul'da sonra ders veriyordu. Ya sonunda liseyle birlikte şeyden mezun oldum. Herkes bana okulun en iyi öğrencilerinden biriydi. E, sen Ankara'ya gitmiyor musun dediler. Devlet tiyatrosunun imtihanlarına girdiğin zaman direkt alınırsın.
Hı hı.
Yok dedim, ben şeye gideceğim, hukuka gideceğim. <laughs> Avukat olmak zorundayım. Fakat o zamanlar erken gitmiştim altı yaşında okula.
Hı hı.
Liseyi de erken bitirdim. Dolayısıyla fakat aslında benim gönlümde yatan resim, akademiye gitmek.
Hı hı.
Ama akademiye gitmek de büyük günah o zaman. Çünkü o vakit Beyoğlu Caddesi'nde akademili kızlar siyah çorap giyip çoraplarına tırnak atıyor. Bugün herkes her tarafına tırnak atıyor. Ama o zaman o büyük suçtu.
Evet.
Dolayısıyla akademi katiyen yasak. E, ben geldim on yedi yaşına ve beni hukuka yolladılar. Ben hukuka başladım. Bir sene hukukta okudum mecburen. Fakat ne zaman ki on sekizine geldim, ben kalktım, kendi kendime akademinin imtihanlarına girdim. Çok zordu akademiye girmek. Vallahi seçilen üç kişi arasındaydım. Dolayısıyla akademiyi kazandım. Akademiyi kazanınca kıyamet koptu. Oo, beni derhal evlendirdiler.
E, O zamanlar hoş karşılanmıyor tabii.
Evet evet, katiyen derhal işte gene biz adalıydık.
Hı hı.
Adalı birinin oğlundan evlendirdiler. Şimdi o adalılar da aman oğlumuz evlenir, başı bağlanırsa adam olur diye düşünmüşler. Halbuki şey de e, ne derler? Ben de yani ne yapayım? E, hukuktan kurtulayım diye evlenmişim.
Hı hı.
Tamam.
Fakat sonra e, evlendik. Üç yıl evli kaldık. Aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Eşimle çok iyi anlaşıyorduk. Çünkü o da ressamdı.
Evet Cem Bey.
Evet, fakat o bana nedense hani benim akademiye gitmemi düşünmedi.
Evet.
Yani ne lüzum var bilmem ne falan filan dedi. Tamam, biz evde e, çocuk bakıyoruz. Derken bir gün bir baktım Şirin Devrim geldi bizim şeye. Ha, bizim ailede tiyatrocu olmaz dedi benim kocam. Ha, Şirin Devrim geldi. Ha, ha diye. Hani dedim ailede tiyatrocu olmuyordu. Kayınvalidemle konuştum. Anne dedim, ben tiyatroya girmek istiyorum. Ha çünkü bir sene akademide okudum ben, onu söyleyeyim.
E, tabii.
Fakat hamile kaldım ve e, yağlı boyalardan ikinci sene istifra etmeye başlayınca e, devamsızlıktan kaldım bu sefer.
Hı hı.
O zaman da devamsızlıktan kalanı akademiye kaydını siliyorlar.
Sokmuyorum.
Daha sonra işte bahsettiğim tiyatro olmaz mı diye düşündüm. Kayınvalidem harikulade bir insandı ve şunu söyleyeyim, ben bugün ne borçluysam hayatımda her şeyin e, başlangıcı kayınvalidem. O e, dedi ki neden olmasın kızım dedi. Birileri teklifte bulunmuştu bana çünkü.
Hı hı.
Ama dedi bilmedik yerde başlama dedi. Cahit Irgat dedi. Bizim uzaktan hısmımız. Sen dedi Cahit Irgat'ın yanında başla.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Hiç değilse dedi, yani orada benim gözümde güvende olursun. Tamam, ben Cahit Irgat'ın yanında Sasafra dallarındaki rüzgarla Alejandro Casona'nın e, oda tiyatrosunda tiyatroya başladım.
Evet. Ki muhteşem bir başlangıç olmuş.
Evet.
Çok iyi bir başlangıç oldu. Oradaki rolüm de çok iyiydi. Çok beğenildi. Hatta e, Ercüment Behzat Lav geldi, ayakta alkışladı. O şeyi, o onuru unutamıyorum. Doğrusunu söyleyeyim.
Muhsin Ertuğrul'la çalışmadınız herhalde hocam.
Muhsin Ertuğrul'dan da çalışma durumu oldu da ondan sonra demek ki e, arada şöyle bir şey oldu. Muhsin Bey bana bir rol verdi. Fakat anlaşılan ben o şeye gittiğim zaman provaya yönetmen başka birini tercih etmiş. Aa, ben daha elimde tekstten gidiyorum. Hatun ezbere sahnede prova yapıyor. Muhsin Bey'e dedim ki bu rolü başkasına vermişler. E tamam dedi, ben sana dedi şeyde e, Büyük Çınar'da dedi, şey, e, Ocak ayında bir oyun koyacağız. Orada rol veririm dedi. Yani Muhsin Bey'le görüşmeye de zaten gene kayınvalidemin sayesinde gittim. Doğrusunu söyleyeyim. Fakat o sırada Ahmet Üstel diye bir arkadaşımız vardı o dönemlerde.
Evet.
Onu yolda rastladım. Ne yapıyorsun dedi. Vallahi dedim böyle böyle işte ama dedim Büyük Çınar diye bir oyun varmış fakat Ocak'ta başlayacakmış. Ben onu bekliyorum şehir tiyatrolarında dedim. Aa dedi. Ya niye bekleyeceksin ki dedi, daha şey ya sezonun başı ya.
Tabii.
Yeni bir tiyatro kuruluyor dedi. Bulvar tiyatrosu diyor.
Hı hı.
Sen dedi e, Bulvar tiyatrosunda dedi orada başla, onlar da adam arıyorlar. E ben de boş oturmaktan sıkılıyorum. Ben böylelikle e, şehir tiyatrolarına atlayıp şeye girdim. Bulvar tiyatrosuna girdim.
E, peki hocam, e, şöyle bir şey de sormak istiyorum. Şimdi bu genelde çok sorulan bir soru ama e, şimdi tiyatro kökeninden gelen bir e, sanat duayeni olarak e, size bunu da sormak istiyorum. Her tiyatro oyuncusu kamera önünde başarılı olabiliyor mu hocam sizce?
E, vallahi şu sıradaki eğitim ona göre veriliyor sanıyorum.
Yani
Bizim zamanımızda pek fazla olamıyor idi. Ama Metin Erksan bizi o kadar iyi yetiştirdi ki, bakın şöyle bir şey yapardı. Mesela diyelim ki ben ondan iki filmde oynadım, iki veya üç filmde. Şimdi her film kopyalarını muhakkak hep birlikte seyrederdik. Şimdi ben ilk seyrettiğim zaman şöyle dedim. Bakın, hatta bize de sorardı. Hangisini seçeyim? Abi hiçbir şeyi de her birine en az altı kere çeker sahneyi. Şimdi ben diyorum ki birincide heyecanlanmışsınız, şeyim ya, acemiyim ya.
Tabii.
İkincide gayretinizi toplayıp iyi yapmışsınız. Üçüncüde ha gayret, dörtte, beşte ee, <laughs> Şimdi hangisini seçeyim? Vallahi ya ikiyi ya üçü. Onu da seçemem, onu da seçemem. Niye? Ama ben orada en iyi oynamışım. Hep birlikte seyrediyoruz ama bütün ekip.
E tabii.
Hani hepimize teker teker soruyor. Şimdi bakın. Birincide kameranın önünden kuş açmış, kuş uçmuş. Ben onu kullanamam.
İkincide şaryo titremiş. Onu da kullanamam. E ama ben oralarda iyi oynamışım, en iyi. Aa, siz kaç kere çekersem çekeyim, en iyi performansınızı göstermek ve o performansı düşürmemek zorundasınız.
Çok doğru.
Sinema böyle bir şey.
Sizinle bir arada olmaktan onur duyduk.
Ben de sizinle birlikte olmaktan ötürü çok memnunum. Çok sevindim tanıştığımıza, birlikte olduğumuza. Çok teşekkür ederim.
Ee, bu haftaki konuğumuz tiyatromuzun ve sinemamızın çok değerli ismi Suna Selen'di. Ee, kendisine tekrar çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ee, onunla olmak bir onur, bir şerefti. Ee, sağ olun.
Benim için de büyük bir keyifti.
Haftaya çok sağ olun.
Sağ olun.
Haftaya de bir başka değerli konuğumuzla tekrar görüşmek üzere.
Önümüzdeki bölümlerde muhteşem konuklarla sizlerle olacağız. Biz Emre Gönüllü ve Mustafa Göksel Nostalji Vakti'nden hepinize iyi günler diliyoruz. Sağlıklı, mutlu ve esen kalın.